Ne diyor? Diyor ki Lidyalılarda kralın yanında tüccar ve toprak sahiplerinden oluşan seçkin bir zümre vardı. Kırsal alandaki halk büyük toprak sahiplerinin arazilerinde ücretsiz olarak çalışmıştır. Tamam. Diyor ki bu durum Lidyalılarla ilgili olarak hangisinin bir göstergesidir? Bakın ne diyor? Şehir devleti anlayışının. Şehir devlet anlayışıyla bir alakası var mı bunun? Bakın toprak sahiplerinden oluşan seçkin bir zümre, kırsal alandaki halk büyük toprak sahiplerinin yanında çalışıyor. Bununla bir alakası var mı? Yok. Büyük toprak sahiplerinin yanında ücretsiz olarak çalışıyor. Köle gibi çalıştırıyorlar adamları. Meşrutiyet anlayışı. Meşrutiyet ne? Meşrutiyet kralın yanında halkın da yönetime katılması. Halk yönetime mi katılmış? Hayır. Attık. Laik olmayan devlet yapısı. Burada dinle, kitapla, imanla ilgili bir şey söylüyor mu? Söylemiyor. Bunu da attık. Sosyal, işte bu. İşte bu. Bakın ne diyor? Sosyal sınıflaşma. Ne? Seçkin bir zümre var. Tamam mı? Bazı insanlar, bazı insanlar gelip onların topraklarında ücretsiz olarak çalışıyor. Cevabımız D şıkkı. Sosyal devlet yapısı ne? Sosyal devlette devlet vatandaş için ne yapıyor? Yol yaptı, köprü yaptı, okul yaptı, ibadethane yaptı gibi. Burada öyle bir şeyden söz etmiyoruz. Cevabımız D şıkkı. Hızlıca devam edelim. Diyor ki Urartular kayalara oydukları mezarlarını ev ya da oda şeklinde yapmışlardır. Tamam. Mezarlarda kaplar içinde buğdaylar ve ölünün hayatta kaldığı, hayattayken kullandığı eşyaları konulmuştur. Tamam. Bu bilgilere göre Urartularla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakın, ölümden sonraki yaşam var mı? Var. Ne? Bunu nereden çıkartıyoruz? Ölümden sonraki yaşamı, yani ahiret inancını şuradan. Adamlar, adamlar ev ya da oda şeklinde mezar yapıyorlar ve yanına, yanına ölünün hayattayken kullandığı eşyaları koyuyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu nedir? Ölümden sonra bir hayatın olduğuna inanmaktır. Yani adam, adam şöyle, ölen kişi ölün, ya hayattayken kullandığı eşyalarını öldükten sonra da mezarında kullanabilir mantığı. Yani ölümden sonraki hayat, ahiret inancı. Bunu kesinlikle aldık. İnanç sistemleri ölü gömme tarzlarını etkilemiştir. İnanç sistemleri ölü gömme tarzlarını doğrudur, doğrudur. Kesinlikle. Niye? Adamların inanç sisteminde ahiret inancı var. Ahiret inancı olduğu için de mezarlarını ev ya da oda şeklinde yapıyorlar. Bunu da aldık. Kesinlikle var. Tek tanrı inancı, tek tanrı ile ilgili herhangi bir şey diyor mu? Demiyor. Bundan dolayı cevabımız bir ve iki. Hızlıca devam edelim. Ne demiş? İzmir ve Büyük Menderes Nehri arasında kalan kıyı bölgesinin ilk çağdaki adı İonya'dır. İonya bilimin ve felsefenin geliştiği bir uygarlıktır. Diyor ki İonya'da bilimin gelişmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Özgür düşüncenin varlığı. Özgür düşünce olan bir yerde bilim gelişir mi? Gelişir. Söylenemez dediği için attık. Ekonomisinin tarıma dayalı olması. Bir saniye, bir saniye.
Bu bir dursun, açıklayacağım. Ekonominin refah kesinlikle kesinlikle bir insanın bir insanın bilim yapması için ekonomik olarak kesinlikle ve kesinlikle gelişmiş olması lazım. Ekonomik açıdan iyi durumda olmayan, karnı aç olan, açlıktan ağzı kokan insanlar asla ve asla bilimle, sanatla, edebiyatla uğraşmazlar. Kesinlikle bu var. Ön Asya ticaret yollarını bakın ne? Ticaret yolları. Ticaret varsa kültürel etkileşim var. Farklı uygarlıklarla etkileşim içine girerse ne yapar? Bilim burada gelişir mi? Bilimsel olarak gelişmiş bir uygarlıktan etkilenir ve bu da kendi bilimlerini geliştirir. Doğrudur. Demokrasi ortamı kesinlikle demokrasi varsa zaten özgür düşünce bu buna paralel olarak gelişmiştir. Doğrudur. Ama ekonomisinin tarıma dayalı olması, ekonomisi tarıma dayalı da değil de ticarete dayalı olan bir toplum gelişmez mi? Ekonomisi herhangi bir şekilde yine gelişir. Ya da ekonomisi ticarete dayalı olan, sanayiye dayalı toplumlarda bilim gelişmiyor mu? Gelişiyor. Öyleyse ekonomisinin tarıma ya da hayvancılığa ya da başka bir şeye bağlı olmasıyla herhangi bir alakası yok. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Ne demiş? Şehir devletleri şeklinde yaşayan Yunan uygarlığında tanrılar insan şeklinde tasvir edilmiştir. Tamam. Baş tanrı Zeus adına kutsal saydıkları Olympus Dağı çevresinde Olimpiyat adı verilen spor yarışmalarını düzenlemişlerdir. Tamam. Diyor ki hangisine Yunan uygarlığı ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Etnik çeşitlilik artmıştır. Bir saniye. Etnik çeşitlilik neydi? Etnik demek ne demekti? Etnik demek ırk demek. Irklarla bunun bir alakası var mı? Yok. Heykel sanatı var mı? Var. Nereden anlıyoruz? İnsan şeklinde tasvir etmişler diyor. Bunu oradan anlıyoruz. İnsan şeklinde tasvir etmişlerdir. Tamam. Politeist inanç sistemi kesinlikle nedir? Politeist, çok tanrılı inanç. Bakın, tanrılar zaten buradan bile birçok tanrı olduğu anlaşılabilir. Baş tanrı varsa başka tanrılar da vardır. Politeist inanç kesinlikle var. Siyasal birlik sağlanamamıştır. Doğrudur, doğrudur. Ne diyor? Şehir devletleri. Şehir devleti varsa burada siyasal birlik yoktur. Bunu da attık. Dini inanç sosyal etkinliklerden zemin oluşturmuş mu? Oluşturmuş. Ne? Adamlar baş tanrıları Zeus adına Olympus Dağı çevresinde Olimpiyat adı verilen oyunları düzenlemişlerdir. Yani sosyal etkinliklerine zemin hazırlamışlardır. Ancak ancak et, etnik çeşitlilik yani ırkla herhangi bir alakası var mı? Yok. Cevabımız A şıkkı.